Elif'in elleri çölün sıcak kumlarında titreyerek eski bir klavyenin tuşlarına dokundu. Gece yarısıydı. Suriye sınırındaki üssümüzde fırtına uğulduyordu ve koğuştaki askerler ateşler içinde yanıyordu. O an, her şeyin başladığı andı, babamın yıllar önce İstanbul'un o soğuk kış akşamında ruhuma sapladığı hançerin acısı. Burada, bu cehennemde yeniden canlanıyordu. Ben Elif Kaya. Şimdi otuz beş yaşındayım. Ama on üç yaşındaki yaralarım hala kanıyor. Babam Veli Kaya. Boğaziçi Üniversitesi'nde müzik profesörüydü. Klasik müzik üzerine kitaplar yazar. Uluslararası sempozyumlarda konuşurdu. Evimiz onun zaferleriyle dolu bir müzeydi, duvarlarda sertifikalar. Ünlü orkestra şefleriyle fotoğraflar. Büyük ablam Aylin. Onun gururu. on altısında Harbiye'deki büyük salonda çalmış. Beethoven yorumlarıyla eleştirmenleri ağlatmıştı. Ben ise ailenin kara koyunuydum. Aylin'in çalımı kusursuz. Duygusuz bir makine gibiydi, benimki ise ateş gibi. Ham. İçten. Tuşlara dokunduğumda notalar akmıyordu. Fışkırıyordu. Babam derslerde arkamda dikilir. Elif. Müzik his değil. Disiplin derdi. Her eleştirisi bir kamçı darbesi gibi iner. Ruhumu yaralardı. O Aralık akşamı. Chopin'in Ballade No birini aylarca gizlice çalışmıştım. Evdeki Steinway piyanoda. Babam üniversitedeyken. Martha Argerich'in plağını eskittim. O vahşi enerjiyi yakalamak için. Çaldığımda ev sessizdi. Annem köşede nakış işler. Kendini görünmez kılardı, babamın gölgesinde geçen yirmi yılın alışkanlığı. Aylin kapıda. Konser elbisesiyle. Meraklı ama uzak bakıyordu. Ben çalarken yanıyordum. Her koda bir fırtına. Her crescendo bir isyan.
Bitirdiğimde ter içindeydim. Canlı hissediyordum. Babam gözlüklerini silip, soğuk bir bakışla, "Piyanist olamazsın Elif. Disiplinsizsin. Sadece gürültü yapıyorsun," dedi. Sonra Aylin'e döndü. "Monit Sonata'nın üçüncü kısmını çal. Kardeşine gerçek müzik nedir göster." Aylin'in kusursuz notaları yükselirken içimde bir şey çatladı. Sessizce. Camdaki ince bir çatlak gibi. Yıllar içinde örümcek ağına dönecekti. O gece yattığımda Aylin'in konserini telefondan dinledim. Alkışlar patlarken ben ağlıyordum. Belki müzik gerçekten makineydi. Belki benim renkler duyduğum, yağmur kokan akorlarım yanlıştı. Piyano tozlandı. Ben gizlice çalardım. Utançla. Altı ay sonra harp okuluna başvurdum. Babam imzayı basarken tereddüt etmedi, eleştiremeyeceği bir yoldu bu. Sınırdaki çöl. Her şeyi soyar. Sadece hayatta kalmayı bırakırdı. Sekiz ay geçmişti. Ateş salgını üssü vurdu. Er Mehmet. on dokuz unda. Sevgilisine mektuplar yazan çocuk. Önce düştü. İki günde yarımız yattı. Kum fırtınası dışarıda ulurken. İlaçlar yetmiyordu. Adamlar ateşlerde yanıyordu. Depoda eski bir Casio klavye buldum. Kum kaplı. Beş oktavlık. Hoparlörleri cızırdayan. Orta C'ye bastım. Öksürük gibi çıktı. Ama o an her şeydi. Gece nöbetlerinde çalmaya başladım. Hasta askerlerin nefeslerine uydurarak. B bemol majörde altmış vuruş. Mehmet'in soluğunu yavaşlatıyordu, mi bemole geçince. Çavuş Deniz sakinleşiyordu. Askerler, Elif'in ninnileri derdi. Ama hayatta kalma şarkılarıydı bunlar. Nabızlarını tutar. Müziğe çevirirdim. En kötü gece. İki adamı kaybettik. Beşini daha kaybedecektik. Geride kalanlar için Nocturne o an doğdu. Başlık önce geldi. Onbaşı Yılmaz'ın nefesini izlerken.
Hepimiz geride bırakılmıştık ailelerimiz. Eski benliklerimiz tarafından. Melodi. Adamların nabızlarından aktı. Kağıtlara yazdım, peçetelere. Tıbbi formlara. Cephane listelerine. Bu müzik konser için değildi. üç kırk beş nöbetleri içindi. Morfin yetmediğinde. Albay Fatih Demir. Dev gibi adam. kırk derece ateşle titriyordu. Tahliye konuşuluyordu. Fırtınada ölüm demekti. Yanında çaldım noktürnü. Saatlerce. Nefesine uydurarak. Üçüncü gece. Bu ne, diye fısıldadı. Bir şey üzerinde çalışıyorum, dedim. Elimi sıktı, bu benim nefesim. Beni tutuyor. Haklıydı. Müziği metronom yapıyordum. Hızlıysa yavaşlatıyor. Sığsa derinleştiriyordum. on altı saat çaldım. Parmaklarım kanayana dek. Ateşi düştü. Diğerleri rüyalarında duydu. Geri getiren iplik gibi. Salgında altı adam kaybettik. Ama on sekizi kurtardık. Mucize dediler. Ben zorunluluk. Müzik. İlaç olmuştu. Dua olmuştu. El yazması hala bende. Kum lekeli. İsimlerle dolu. Ülkeye döndüğümde babama gönderdim. Belki anlar diye müzik mükemmellik değil. Hayatta kalma diye. Mektupla, baba. Bunu sınırda yazdım. Yorumunu isterim. yirmi sekiz yaşında. Madalyalı asker. Hala onay peşindeydim. Üç hafta sonra aradı. Fizyoterapideyken. Omzumdaki şarapnel acısıyla. Elif, dedi. Selamsız. Parçanı aldım. İlginç. Ham. Ama bir şey var. Bir konser var. Kahramanlar için müzik. Düzeltirsem çalabilirim. Çalacaksın mı? Evet. Ama düzenlemem lazım. Nota okunmuyor. Armoniler geleneksel değil. Tuzak olduğunu anlamalıydım. Ama babamın benim parçamı çalması.
Kabul ettim. İki ay heyecanla geçti. Arkadaşlara söyledim. Mehmet gelecekti. Demir üniformayla. Program geldi. Parlak kağıtta, düşenler için noktürn. Besteci Veli Kaya. Dünya prömiyeri. Ellerim titredi. Adımı çalmıştı. Aradım, baba. Bu benim parçam. Konuştuk. Düzelttim. Şimdi gerçek eser. Ölen adamların nefesleri var içinde. Müzik terapi değil. Sanat. Kişisel değil. Evrensel yaptım. Çaldın. Bana gönderdin. Öfke patladı. Telefonu kırdım. Ağladım. Kum tadı ağzımda. Sonra Demir'i aradım, albay. Konser hakkında. Babam çalacaktı. Ama gerçek bilenler de orada olacaktı. on üçte çalmıştı müziğimi. Ama artık güçsüz değildim. Tanıklarım vardı. Davetiye geldi. Kalın zarf. İstanbul Konservatuvarı mührü. Finalde babamın adı. Benim parçamla. Öfke içimi kemirdi, adamların kanını. Nefesini soyut kahramanlık adamıştı. Yakmak istedim. Ama Demir'in sözü durdu, düşmanı tanı. Savaşı seç. Konser salonu onun alanıydı. Ama kuralları değiştirebilirdim. Mehmet'le, Yılmaz'la, Demir'le planladık. Demir tıbbi kayıtlarını topladı, diğerleri tanıklık yazdı. Ablam Aylin'i aradım. Yılların sessizliğini kırdım, Aylin. O akşamı hatırla. Babamın sözlerini. Sustu. Sonra, Elif. Haklısın. Yardım edeceğim. Avukatım Sevda. Telif hakkı davası açtı. Babam. Düzenledim. Benim oldu, dedi. Ama kanıtlarım vardı, kum lekeli orijinal. Mektuplar. Tanıklar. Mahkemede. Demir şahitlik yaptı, bu müzik hayat kurtardı. Elif'in D N A'sı var her notada. Jüri iki saatte karar verdi, ben besteciydim. Haklar benim. Babam tazminat ödeyecek. Geri çekilecek.
Dışarıda babam kolumu tuttu, seni güçlendirdim. Hayır. Rağmen başardım. Müzik mükemmellik değil. Gerçek. Aylin sarıldı, gerçeği geç söyledim. Üzgünüm. Zamanında söyledin. Güneş batarken. Sesimi geri almıştım, çölde dövülen sesimi. Tazminatla. Kadıköy'de eski bir depoyu aldım. Geride Kalanlar Vakfı kurdum müzikle şifa için. Demir yönetimde. Mehmet programlarda. Yılmaz inşaatta. Ücretsizdi. Gazilere müzik deneyimi gerekmez. Gelin. İlk klient. Üç parmaklı bir denizci, çalamam artık. Ben de çalamazdım, dedim. Omzumu göstererek. Ritimlerle başladık. Haftalar sonra beste yapıyordu. Söz yayıldı. Gelenler arttı, uykusuz korucu. Şarkı söyleyemeyen hemşire. Elleri titreyen pilot. Yargısız alan. Yaratma yeri. Aylin ziyaret etti, inanılmaz. Babamın videosunu gösterdi. Eleştirileri yumuşamış. Dava onu değiştirdi. Bağış yapıyor. Zarf verdi, babamın varyasyonları. Kızımın teması üzerine. İznimle. Evet, dedim. Gelir vakfa. Gece. Stüdyoda noktürnü çaldım. Yeni haliyle umutlu. Mehmet, baban çalamazdı. Çünkü ölüm için sandı. Ama sen yaşam için yazdın. Ertesi gün. Bilinmeyen numara, saksafon çalardım. Beş yıldır dokunmadım. Yardım eder misin? Yarın gel. Nefes almayı öğrenerek başla. Beş yıl sonra. Vakıf hayat doluydu, gitarla anksiyete atanlar. Davulla kabus yenenler. Avluda bank. Plaka, kurtaran sesler ve iyileştiren sessizlikler anısına. V'den. Babamın jesti. Küçük kız geldi. Annesiyle gazimiz, annemin uyumasına yardım için teşekkür. Gözyaşlarımı tuttum. Stüdyoda çaldım noktürnü, nefes gibi, dedi kız.
Tam o akşam program geldi, babamın konseri. Benim noktürnümle. Tam hikaye anlatılmış. Bazı gerçekler geç duyulur, yazmış. Dosyaya koydum. Orijinal yanına uzlaşma dolmuştu. Binayı kilitlerken not buldum, Kandahar'dan beri ilk kez titremeden çaldım. Bu benim alkışım. Dışarı çıktım. Yeni mesaj, Vadan duydum. Müzik öncesi çalardım. Geç mi? Asla geç değil. Müzik bekler. Hımlayarak yürüdüm. Yeni beste parmaklarımda imkanlar gibi.